Bugünkü arabamız Toyota. Toyota'nın Hilux'u. Bugün Çat'tayız.
Çatta mahsur kaldık.
Çatmışım kaşlarımı, bakamıyorum güneşe. Nasıl bir şeyse hem kar yağıyor hem güneş vuruyor.
Rize merkezde hava kaç derece bilemiyoruz ama bir anda mevsim değiştirdik.
Evet. Rize'de hava gayet güzel. Evet.
Çok güzel oldu ya. Şöyle arabamızı, evet arabamız bu.
Çeksene aracımızı.
Şöyle yanaştıralım. Toyota'da belki sponsorluk alırız.
Tabii canım.
<laughs>
Kapanmayan yol yapsın.
İleriye kadar geldik ama yol kapalıydı. Çiçekliyayla tarafı.
Evet.
Oradan Baldaş tarafına sapıp sahilini Senoz'dan Senoz'dan sahiline doğru gidecektik.
Gidecektik inşallah ama gidemiyoruz çünkü önümüzde yol kapalı.
Vallahi yol sanki atsalar bu şekilde olsa var ya ne güzel olur yol ya.
Evet, rahat rahat gidersin. Özel idare sesleniyoruz. Lütfen yollarımızı açalım.
<laughs> Evet.
<laughs>
Vallahi çok güzel. Yani kar da tutmamış yerde. Bundan sonra zaten iki metre kar var. Yolda kara baksana ya. Şuraya bak. Kimse buraya kadar vurmuş. Bundan sonra oh, kar sert galiba. Bir bakalım. Kar sertleşmiş. Erkan. <laughs> Sertleşmişti ama
Yes.
Çat'tayız. Kar yağıyor.
Çatı çatısındayız.
Evet. Kerem de geliyor. Şöyle çıkalım buradan.
Gerideki su bitsin yapalım.
Şu ormanın içi ne güzel ya. Ağaçların arasına bak, şuraya bak.
Ben bir sene şey getirdim. Bak. Şey, şey, bozuk.
Şu manzaraya bak ya. Geç geç geç. Biz de şöyle manzarayı alalım. Çok soğuk soğuk soğuk. Yakın zamanda bu karın üstünde çadır kuracağız. Şöyle gidelim. Gider ya.
Taş atar şimdi.
Gider gider abi ya.
Gitmez oraya.
Çık oradan çık. Bir şey olmaz, zincir de var ya, bir şey olmaz ya.
Kerem, zincirleri deneyelim mi?
He bir
Zincirleri deneyelim mi? Vuralım mı zinciri bu tarafa doğru?
Ne var orada?
vuralım vuralım ya, bir gidelim hadi.
Takabilecek miyiz onu?
Bilmem, deneriz ya, denemiş olacağız. Bir deneyelim bakalım.
Hadi.
O zaman düzek böyle dursun.
Aksi.
Düz bir yerde e, dursun, takarız burada. İleri geri yapacağız ya.
Arka lastikler. Şöyle ben bir çekim yapayım. Şuraya doğru çıkayım. Şu manzaraya bakın sana ya. Şuraya baksanıza ya. Evet arkadaşlar. Çat Yaylası'ndayız. Çok güzel bir kar yağışı var. Tekrarladık ama arkamıza da dönelim.
Bizimkiler zincir takmaya çalışıyorlar.
Şu taraf dışarıda olacak. Şöyle.
Nasıl?
Şu tarafa geldi.
Dışarıda mı? Böyle.
Gerdirmesi dışarıda olacaktı. Tamam, bunlar aşağıda.
Gerdirmesi neresi oluyor ben anlamadım.
Şu, şu, şu.
Ha.
İçeri takacaksın, dışarıda bundan gerdireceksin.
He anladım anladım.
Hadi biz bu zincirlerle gideriz şeye, Elevit'e.
Az daha ileri. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Alacağım, alacağım.
Ne tarafa gideceğim düz?
Aşağı ineceğim.
Sağ tarafta. Sağ düzleyeceksin.
Yok bunu bir yön vereyim de.
Yok, düz giderim ben, fark etmiyor. Sen yön verme onu. Öbür tarafta serelim mi?
Tamam.
Ellerim dondu ama çok soğuk.
Aynen.
Eldivenleri tak.
Şimdi taktım bunu da ama eldiven olmuyor. Sorun yok.
Erkan nereye kadar çıkabileceksin ta tahmini?
Şey, e, Paluk Yaylası'na doğru gidiyoruz inşallah. <laughs> Yaylada mahsur kalmışlar.
<laughs> Biraz fazla palavra attık.
Kurtarmaya gidiyoruz. Özel idareden geldik. <laughs>
<laughs>
Tamam gel. Şurası var.
Ters döneceğiz.
Ya da ha.
Aşağı gideceğiz.
Ama yok zaten.
Dışarıda olacak.
Dışarıda olmuyor ya. Şu bak.
Ha tamam tamam tamam.
Sanki burada az ya.
Al. Teke teke çek. Şunu çek.
Tamam.
Taktın mı onu?
Tamam.
Tam onu taktıysan problem yok. Niye öyle oldu?
Bu.
Az daha ileri mi alayım? Hareket ettirebilirim onu.
Dur dur. Yok yok.
Normalde kaplaması lazım lastik komple ya.
Yok yok. Bu yanakları fazla yok da. Şimdi azıcık şey yapacağız. Takacağız.
Al, hareket ettiriyorum. İleri kaydım. Sen öyle tut onu.
Bir dakika. Bunu, bunun şeyi nerede? Ha bunu içinden geç.
Ya içine getirecek ki geriye doğru gerdireceksin.
Gerdireceğiz.
Az daha hareket ettireyim. Sen tut onları.
Dur dur dur. Yok yok hareket ettirme Kerem. Bu tam düz.
Şeyin altında bolluğun. Bak abi alt taraf hep bol. Bak bak. Bir daha bir tur attırıyorum. Sen eline tut onu.
O zaman dur dur bir dakika. O zaman buradan alalım biraz.
Alamazsın. Elini tut öyle az bir şey hareket etsin onu.
Fazlalıkları vereceğiz bir tarafa da.
Olmadı mı gene? Lastik iki dakika taktı onu ya. Nasıl taktıysa.
Dur. Dur. Olmazsa bir zincir daha şey yapacağız.
Yo, iyi iyi.
Ha, biraz zor oldu sanki ya. Niye öyle oldu?
Aha. Bunu bir zincir daha atacağız.
İstersen bir hareket ettireyim mi onu bir daha?
Dur bir daha atayım.
İleriye doğru.
Yo. Boşluğunu alalım. Nasıl takmıştım bunu? Böyle mi takmıştım?
Ters.
Ondan sonra böyle. Aynen. Şu fazlalıkları şöyle at. Dışarıda dursun. Yukarıda dursun daha doğrusu dur. Bunu öyle düşünelim.
<laughs> Hocam adamı niye kandırıyorsun?
Zinciri de taktık. Erkan'ı dışarı bıraktık. Zincire bak diye. Sonra gaza bastık.
Aslında gidiyor ha şu anda. Kar, kar
Gidiyor gidiyor hocam.
Hadi.
var açık.
Kandırdı sizi sadece hocam.
Hadi gidelim.
<laughs>
Ama sanki şey sürttü gibi soldaki.
Ha.
Ses duydum.
Yok, camı açık bırakayım da az bir şey.
Bak bak zemin gözüküyor burada bak. Zemin gözüküyor hocam. Hiç fazla kar.
Şu an zemin gözüküyor.
Evet evet. Uyarı. Uyarı sesi. Bu yollar benim araba gelir buraya ya.
Biraz sürtüyor şu sol taraf.
Sen hani.
Sürtüyor hafiften.
Hocam kıra kıra yerini bulacak.
Çıktı mı o?
Bilmem, bir bakalım onu dur.
Yok, sanki o gevşedi ya.
Yok hocam. Kıra kıra yerini bulacak hocam.
Gevşedi. <clears throat> Tutmuyor işte, altta zeminin altında eski kar var. Ondan dolayı geçmiyor.
<laughs> Kaç santim kar var şu anda orada?
E, çukuru görmüyor musun? elli santim çukur açtık oraya.
Hocam elli santimden bu araba çıkar bence.
Ya elli santim taze kardan gider, problem değil ama alt tarafta sıkıştırmış kar.
<laughs> Kar dolduralım buradan bir tane çıkar. Çıkar mısın?
Çıksak nereye kadar gideceğiz? Geri gideceğiz.
Köprüye kadar. Altını kar dolduralım.
He?
Altını kar dolduralım.
Nereye gideceksin ondan sonra?
Nereye gideceğiz?
Ne bileyim de ek.
<laughs> Gideceksin bir metre daha git.
Bunları YouTube'a atıyoruz abi. Evet sağ olasın, bizim için mekanı açıyorsun.
Ne demek ya?
<laughs> İstina.
<laughs> Her zaman. Sinas
Evet. Çamlıhemşin'den ne kadar yukarıda?
iki kilometre.
iki kilometre.
Evet. on beş gün sonra faaliyette.
Yaz mevsimi ha?
Yaz mevsimi, sezon hazırlığı.
Böyle gençlerin böyle gençlerin bu işi yapması vallahi çok güzel bir şey.
Vallahi bölgemize geri dönüş yapıyoruz artık. Yavaş yavaş.
Hangi balıkları yiyeceğiz? Şimdi balık mı yiyeceğiz?
Evet.
Bakıyoruz balık mı? Bakın. Evet. Balığımızı tutuyoruz. Aa. Evet, balıklara kıyılmaz ama ya.
Vallahi billahi ya.
<laughs> İnsafsızlar sizi. <laughs>
Güzel güzelim balıklardan. Bir bir bir.
Demek ki balık yiyeceksiniz. Balıklar, balıklara nasıl kıyarsınız ya?
Havuzu çekiyoruz.
Havuza balık var mı?
Şeyleri çekeyim, o kedi balıklarını çekeyim.
Kedi balıkları. Burası boş. Gidelim. Mersin balığı. Evet. Türkiye'de sanırım en büyük Mersin balık çiftliği, yetiştirme çiftliği burası. Erkan'la birlikte geldik. Çamlıhemşin'den oh, on dakika yukarısında İsina diye genç arkadaşımızın mekanı var. Çok güzel.
Şey,
Kırmızı Benek Alabalık Üretim Çiftliği.
havuzda. Bak nasıl
Erkan seni gördüler onlar. Baksana şunlara.
Vay vay vay.
Havadan atlıyorlar. <laughs> Ama şunların güzelliğine bak Erkan, burada burada. Bakalım. Nerede? Bakalım nerede? Gelecekler şimdi. Şimdi gözükürler.
Şu an Mersin balığı bekliyoruz.
Ha geldiler aşağıda. Aşağıdalar Erkan. Şu an gözüküyorlar ama uzaktalar. Ha görüyor musun? Aşağıdan.
Ha, görünüyor.
Şöyle, şöyle baksak buradan gözükmüyor. Ben önceki çekimlerden gösteririm ya. Ha burada buradalar. Bak burada. Gölge yapıyorum ki gözüksün ama
Bak orada bak şimdi.
pek de gözükmüyorlar.
Işık şeyi var ya. Ters ışıktan dolayı gözükmüyor ya.
Seyircilerin gelince geceler abi orada yürüyüş çıkmışlar. Adam orada.
Gölge de daha güzel oluyor ama.
Kaçıyorlar. Evet,
Daha önceki çekimlerden koyacağım ben onu. Şurada. Arkada muazzam bir görüntü var ya.
derinlik var ya.
Hala buraya gelen hiç pişman olmaz diyebilirim. Hem ferah, hem ulaşabilirliği çok güzel. on beş gün sonra mekan açılacakmış. Sağ olsun bizim için mekanı açtılar. Küçücük bir yer. Mekan, oturma yeri. Bak. Şuralar çok güzel bir yer. Sıcak bir yer yani. Burada aile ortamları mevcut. Erkan, çekimdeyiz hocam.
Evet, çekebilirsin.
Her şey doğal burada.
Öbür taraf karanlık gibi yukarıdaki yerler de benim daha güzel hoşuma gitti.
Neresi?
Yukarıdaki yerler karanlık gibi.
Ha.
Vadinin içinde ya. Benim daha karanlık.
Burası ufak ufak bir yer.
Işıklı.
Mekan olarak sıcak bir yer ama.
Aynen.
Kutu gibi. Açık alanlar var.
Müşterileri de çektik.
Evet. Sobamız da yandı.
Oo, selamünaleyküm.
Erkan Bey, ne haber?
Ne haber?
Nasılsınız ya? Ne var ne yok?
İyidir. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyidir. Hayırdır? Merhabalar. Merhaba.
Merhaba.
Öyle geziyoruz arkadaşlarla.
Ha, turları geldi.
Babası falan var.
Öyle mi? İyi. Siz?
Merhabalar.
Merhaba. Bunlar
Peşi mi çalışıyorsunuz? <laughs>
Evet, beşlik onluk var mı? <laughs>
Bozuk var mı abi?
Bozuk yok hacı.
Ne, yüz lira kaç alıyorsun? otuz buçuk alıyorsun.
otuz yedi buçuk. Şey verdi. otuz beş alacaksın.
Evet.
beş lira
Kerem Bey.
Efendim? Ya yoruldum ya. Kendimi yorgun hissediyorum.
Mekan güzel, sıcak.
Evet, sıcak değil, yalan söyleme. Şu an yeni yaktık sobayı.
Yok yani ortam olarak sıcak. Yani soba olarak değil, ısı, ısı olarak değil, ağzından dumanlar çıkıyor.
<laughs> Evet, anlıyorum.
<laughs> Evet, kuzinemiz de yanıyor.
Aha.
Soba yandı hemen ya. Şimdi ısıtmaya başlar.
Evet, bir sıcak bir mekan, güzel bir mekan. Arkadaşımızın yeri. İnşallah.
Muhammed Bey.
Güzel bir balık ziyafeti çektikten sonra
Buraya gel, gel. Tamam, takip edeceğiz.
Rize'ye doğru yol alacağız.
Evet.
Hadi bakalım.
Bak buranın balığı iyi bir Ayder'de almadık ha.
Eksik olmayın abi, Allah razı olsun.
Ben buraya geliyorum devamlı.
Pişman olmayacaksın.
Yok yok, pişman olmasın. Muhabbet et.
Biz sevgimizi katıyoruz balığa ya.
Söylesin cevap vereyim.
Sor. Ya muhabbet amcaya benziyor.
Sormuyoruz mekanı zaten, doğal muhabbetler. Bir şey sorduğumuz yok ya. Genç arkadaşımızın
Haber hiç.
artık böyle muhabbet taklidi.
Ali abi inip çıkarken artık evet,
<laughs>
Aynen.
sürekli uğruyor, açık mı değil mi? Geçen dönüşte uğrayacaklardı ama gelmediler.
Ha geçen e, acilen gitmemiz lazım.
Evet. Bayağı geç, geç de döndünüz herhalde. Resimleri gördüm.
Bayağı takıldık orada, kaldık arabaya.
Resimleri de gördüm çok.
U uğraşmış o zaman araba.
Bayağı bir uğraştık orada ya.
Bayağı uğraşmışsınız evet. <laughs>
<laughs> Kaç iki yüz saat oradaydık neredeyse yani.
Bunlar acem ya.
Araba oturdu.
Offroad yapmayı bilmiyor. Acem bunlar.
Bundan sonra artık yukarı çıktı mı dönüşte burada.
Zincir yok, halat yok, bir şey yok, kürek bile yok. Öyle çıkmış yukarı.
Olsun, o işi zevkli de orada ya.
Tabii tabii.
Ayder'de çok kar var. Sen büyük kar yağıyor şu anda kar yağıyor.
Aylarda çıktık çıktık.
Şu anda yağıyor evet.
altmış santim falan var ya.
Yapma ya.
Nerede?
Var.
Ayder'de mi?
Ayder, Ayder'den geliyor.
Aynen. elli santim var, elli altmış santim var değil mi?
Var.
Var.
Hala yağıyor.
Aa, yağıyor başladı.
Bu akşam belki de elli santim yağar.
Yarın açıyor hava ya.
Açıyor açıyor.
Yarın
Kalabalık mı?
Mübarek ama ya.
Var mı? Kalabalık mı?
Yok, çok kalabalık değildi ama yine de vardı yani.
yol açık yani, herhangi bir sorun yok.
Çıkıyor zaten ya. Öyle sessiz.
Ya orası, orası artık şeyde e, şey gibi oldu.
Vurdu vurdu. Ayak altı ya orası. O yüzden.
Ya yaz geldi evelallah.
Ticariye yöneldiği için biraz daha hani şeyi kaybetti yani. Bizim açımızdan
Çekilebilirliğini kaybettik galiba.
Mart'a girdik ya, yaza girdik artık, sorun yok.
Bence duaya herkes çıkamamalı yani. Çok zor olması lazım. İnsan duaya çıkması için
Ama ye ye- yeşil yol, yeşil yol yapıyorlar. <laughs> Herkes çıksın diye.
bence zahmeti değmesi lazım. Hani belli bir şeyin müfakatı.
Aynen. Zorlukları yaşaman lazım.
Ha, aynen. Ben de öyle düşünüyorum en azından.
Doğru doğru. Yok yok. Ateş emre. Arkadaş.
Kim kardeşim? Ne yapayım?
Orada tanıyor. Başka yerden mi?
Erkan Bey de Erkan Bey de bize de yaptığı eğitimi vardı da şimdi uğraşmıyor.
<laughs> Ee, yok uğraşmıyoruz artık. Yapıyor bunlar gitmez.
Yapmıyor, denetlemiyor.
Aynen.
<laughs> Artık ne yapıyor, denetliyor. <laughs> Çok rahat.
İnşaat işi zevkli işti gerçekten.
Yok zevkli de.
Zevkli işti.
Evet, muhlamamız, balığımız.
Muhlamanın sırrı tereyağında. Yayla yağları.
Hangi yayla?
Koç düzü.
Koçdüzü.
Evet. Çıktın mı? Çok güzel bir yayla değil mi?
Oo. Yüzen adalar. Ama arkası gidiyor yaylanın ya. Koçdüzü'nün.
O çok şeyden beri öyle ya.
Mutfakta iyiyim diyorsun. <laughs>
Çok iyi değilim ama <laughs> bir mühendis için iyiyim yani. <laughs> Sence?
Geçen yediğimde iyiydi. <laughs> Oh oh oh. Hmm.
Bunu sobanın üstüne. Bu da haram.
Oh.
Bu da tereyağında.
Eğer Çamlıhemşin tarafına yolu düşen olursa nereye gelsinler?
Sina Alabalık.
Nereden geliyorlar?
Zilkale yolunda Toki konutlarının hemen yanında Çamlıhemşin'e iki kilometre.
Evet, sıcak bir yer. Yemekleri gibi. Oh oh oh. Acıktım ya. Neyse ben kendim buradan aşağı <laughs> dışarıya atayım. <laughs> Ben alayım malzeme.
Ben getiriyorum.
Ee, müşteri geldi. Eh, oh oh oh. Bir muhlama geliyor ki uşaklar.
Ama o Rize fiyatı attı onu.
Evet. Malzeme geliyor.
Nasıl muhlama? Balık değil.
Ah. Ah ah ah.
Ha maşallah.
Buraya mı kuralım? Buraya kuralım.
Yok yok, ha buraya
Şu,
Gel gel yavrum.
koy ya.
şuraya koy ya. Başkaları geldi ya.
Gel gel sağ ol.
Biri mi geldi oraya bir baksana.
On numara maşallah. Ha maşallah. Eyvallah.
Al. Bunları çekmek istemezdik ama
Maalesef.
balıklara kıydınız.
Evet, katliam var burada. Az önce geziyorlardı şurada. Yürüyorlardı.
Adamı öpümü de çek.
Hatta dışarı çıkmış yürüyordu yani. Nasıl balıksa.
E o zaman burada kapatalım değil mi?
Aynen. Yemeye başlayalım soğumadan.
Böyle bir yemeğin maliyeti bakalım ne olacak. <laughs>
Sen getirdin. Bilmiyorum artık.
Ben yere getirdim, ödemesini bilmiyorum artık. Patronumuz var burada.
Hadi herkes bir tabak seçsin.
Görüşmek üzere.
Afiyet olsun.
Vuracağım size, tamam mı?
Kolay gelsin bakalım.
Evet evet. Dursun, ağırladığın için teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık. Her zaman bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Geldiğinizde İsina Alabalık Çiftliği'ne uğramayı unutmayın diyelim.
Teşekkür ederiz.
Hadi kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
Evet, bugünkü gezimiz Çat tarafındaydı. İsina Alabalık tesislerinde en son finali yaptık. Şimdi Rize'ye doğru e, yol alıyoruz.
Bize doğru yol alalım.
Dursun'a çok teşekkür ediyoruz. Kaptanımız e, Sayın Kerem Bey.
Arka koltukta <laughs> Erkan Bey'di.
Arkada zincircimiz, zincircimiz Erkan Bey. Ben kameraman Ali Kemal Atik. Görüşmek ümidiyle. Hayırlı akşamlar.